R.E.P.O oynayacağız lan bugün. Abi aynı map geldi. Şu arabayı alın gidek ya. Geri gelene kadar patlıyor amına koyayım eşya.
Abi arabayla üstünden geçti. Duracağım şimdi.
Beş binlik var, beş binlik var, beş binlik var.
Oğlum
O ne lan? Adam sesi
Abi,
sesleri ne oldu?
kalınlaş.
<laughs>
abi ne oluyor, ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Oha gözlerim yok lan.
Oğlum zaman gitti amına koyayım.
Sesiniz, abi sesinize ne oldu? Abi ben bağırmış lan.
Ne oldu? Heh,
Merhaba.
Çok iyiymiş lan bu.
Bu neymiş lan? Abi sesiniz neden böyle oluyor ya? Benim bile yavaş geliyor.
Adam patladı bırak.
Flash verdi herkes böyle. Adam yadırdı. Sizin sesiniz çok korkunç.
amına koyayım. Sen bu niye böyle lan? Ya zamanı bitti ya.
Oha.
Ha,
Hocam ara gaz verin. Oh! Ördek geldi, ördek geldi, ördek geldi. Bakmayın, ördek geldi, bakmayın.
tam bir şey olmuyor ya. <laughs> Git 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 git.
Gitmiyor bu.
Aşağı düşen öler. Dim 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 dim. Kolay gelsin.
Burada eşyalar var dostum olsun. Senin kafanı
Abi şu ördeği başına alalım, bu sürekli baktırtmaya çalışıyor.
Bu kitap açılıyor bu arada.
Geliyor bak.
Bu hala onu oynuyor kanka.
Devam devam biz devam.
Abi çok eğlenceli ya.
Lan farklı bir yer. Lan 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 geliyor.
Lan bir şey geldi. Bir şey geldi.
Bu ne?
Abi şunu şu ördeği başına alalım.
Ananı sikem.
Ördek. Hepsi de
Ördek bana tutuldu sizin yüzünüzden.
Ananı sikem.
Ördek senin ben.
Ha bu ne? Çok farklı.
O yaratık ne işe yarıyormuş abi?
Abi beni çekti kendine sonra patlattı vurdu yani yere. Bu vakumluyor. Yumruğunu kaldırdığında. <laughs> Açışa bak kralım ya.
<laughs> Yarısı gitti.
Kırdı zaten hepsini.
Ördek çok kanser abi ya. Birine musallat oldum bırakmıyor.
Hı. Ben ona bir dokundum da yanlışlıkla. <laughs> Çok fena bir şeyler yaptım.
Tarık da hala Beyz'de geziyor. Ha, beni götürüyormuş.
<laughs> Bir de fırlatıyor.
<clears throat>
Hemen hallediyorum. Parayı bulup hemen gidiyoruz arkadaşlar, sakin ol.
Hadi bakalım.
Araba burada. Paramız kaç? iki bin dört yüz yirmi altı. Devam. Sesimi duyan var mı? Aa bu kim lan?
Benim.
Burak herkes, diğer herkes öldü. Kum saatimizi de çaldılar.
Tüm saati gitti, kötü oldu ya.
Ben alırım.
Abi ben niye mal oldum yine ya?
Bak şimdi Burak'a musallat oldu bak kurbağa.
Oo, öldüreceğim bana
E, ördek.
<laughs> Buran çok yakıştılar Burak'la.
ciddi.
Yanım, yanımda geziyor.
<laughs>
Ördeğe bakmasak.
<laughs> Nasıl koşuyor peşinden tipe bak.
Hmm. Ördek çok tatlı da çok şerefsiz ya.
Aha ileride bir şey geliyor.
Çok bir şey gelmiyor.
Mor bir şey geliyor ileride. Ağır ağır.
Gör, görmedim. Ama kırmızıydı bizi öldü. Beni öldüren kırmızıydı.
Boşu boşuna gitmişim. İki taraftaymış ya.
Bu mor kıllı bir şeydi.
Araba ne kadar lazım?
Hı?
Ne kadar lazım daha?
Bakayım.
O bin dolar.
Haritayı kullansalar bu arada her yerde gözüküyor neyin ne oldu.
Kullanmıyorlar, cahiller.
Taba basınca sarı nokta gözüküyor direkt.
Hmm. Öğretici de gösterdi, biz hemen unuttuk ya.
Aha başladı yine.
Ördek çok tatlı ya. Burak'a çok benziyor. <laughs> Geri zekalı.
Eh. Oha iki bin altı yüzü çöp et.
Tam Burak'tan beklenecek hareket. Gitti beş yüz diye aldı.
Bak gene nasıl?
Abi araba da çok büyük. Her yere gidilmiyor ki.
Kupa da yok. Kupa şu arkadaki kupayı alıp bekliyorum.
E, götürmesek de bu sefer gide götürene kadar arabaya kırılıyor elimizdeki eşya.
Solda kupa.
Evet.
Nereye gitti ki?
Aha vazo bayağı değerli.
Burak götürebilecek mi?
Götür ya o tek taşını sanki.
<laughs> Oyun çarpa çarpa götürüyor. <laughs> Tır çevirir gibi götürüyor.
Serdar gel.
Oldu mu?
Gel gel buraya gel.
<laughs> Bak sessiz sessiz gel gel bana.
Bak Tarık kıracak.
Oğlum bunu taşıyamıyorum. Al şunu.
Abi o yere derse o patlar.
<laughs> Ağzını.
Ananı.
Oğlum tutsana. Ha? Ya ağzına sıçayım ben seni.
Oo, üç K gitti.
Lan ördek bana baktığıma şaşırdı.
<laughs>
Bırak. Bırak.
Bak.
Kaç oldu?
Lan kırılacak.
Bak ben olmasam var ya vazo patlamışlar ben olsam.
Heh,
on iki bin olmuş.
Gel götürek onu şimdi.
götürün abi.
Götür.
Ördeği ölüyorlarmış ikisi. Lan nereye götürüyorsun?
Ya çekilsene.
Lan geri zekalı kırdı.
Hasbinallah.
<laughs>
Çekil. Çekil.
Neyse yetiyor.
Önüne bak ya. Hem haksız.
Ulan lan yüz kaldı, yüz eksik.
Bak. Ne oldu oğlum? on iki K vardı.
Atladı Tarık şeyin içine. Arabanın içine atladı. Kırdı her şeyi.
Atacağım bu adamı aşağı. Götür. Mekanı oraya kadar götürdüm. Soldaki düğünde.
Oh my god.
Selamünaleyküm.
Geldik mi?
Ah, eyvallah be.
Günaydın abi. Günaydın abi.
Buradan bir şey almayak ya. Bu on K ile bir şey alınmıyor buradan.
Bence de.
Abi dur dur. Bir bakalım.
Abi enerji shield alalım. Enerji alalım. Bak bu bir işe yarabilir.
Abi dur ya. Hayır. Güzel şeyler var mı? Bir dakika. Daha önemli şeyler var mı? Onlara bak.
Yok.
Bence enerji kristal yani.
Mesela şey yok.
Ha, küçük araba vardı bak, o bayağı iyiydi. O değil, bu değil, bunlardan değil. Ufak bir araba vardı, o çok iyiydi. Bunun yarısı kadar.
Oğlum bu şey yanlış.
Sesin gelmiyor bu arada Tarık, konuşuyoruz.
El çantası buldu, görmüştüm burada da.
Ha, burada burada burada. Gel buraya gel buraya. Burada mı? Bu ne?
Aha, o, oraya ne lan?
Burası ne lan?
Depoya geldik lan.
Buradan beleş alak.
Değil.
Bak işte.
Abi niye para veriyor ki? Bu zaten oyun. Hocam biz para vermeden çıkıyoruz.
Ay bana. Hadi bakayım.
Serhat'ı at. Serhat'ı oyundan at.
Ben ne yaptım?
Lan bir şey almadın.
Sen at dedi pardon.
Serhat'ı oyun.
Ama biz oradayken kapatamıyor. Gel gel.
Hayır öldürülecek diyor şimdi. Patlayacaklar onlar.
Hayır. Ya oğlum.
Ya aldı son saniye aldı.
Ya parayı nereye götüreceksiniz arkadaş? Lazım lazım.
Lan dedektör.
Ne lazım gelmemiş yapmıştı.
Lan dedektör gibi bir şey var. Ondan alsın.
Bomba alaydık en kötü.
Ben aldım ama bilmiyorum.
Hoca tabda her şey gözüküyor. Siz niye bakmıyorsunuz? Aha sonunda güzel istasyona geldik.
<laughs> Abi güzel olduğunu nereden biliyorsun? Belki öleceğiz şimdi.
Bu kristaller ne işe yarıyor?
Yok kapısı kocaman evet.
Enerjiymiş.
Abi canımız yirmi altı bu arada ya benim en azından.
Aha.
Benim doksan beş.
Ön, öncüsün.
Aha bak burada kupa var. altı yüzlü kupa var. Şurada da büyük kupa var.
Burada da bir şey var.
Şu patlayan patlar, dikkat edin ha. Çekil. Araba nerede?
Hmm.
Burada bir şey daha var. Oo varil dokuz bin. Varil dokuz bin biri gelsin. Patlatma sakın, ölürüz ha burada. Çarpma bir yere.
Bunu hemen götürün elime abi. Götür abi bunu.
Götür ikinci tura dönelim.
Çekil.
Bir dakika.
Değmeyin patlara.
Yok çok bir şey olmuyor. Ben denedim. Çok zorlarsan patlıyor.
O iki. Serdar iki bin iki yüzlük şey kırık.
<laughs> Abi yanlışlıkla oldu. Bir de ispiyonluyorum.
Silah var. Gel, gelmeyin. Gelmeyin. dört bin alev silah var. Çarpmayın.
Tamam.
Hayır. Ananı.
<laughs> dört yüz dört yüz yakıyor. Tamam bir kere bıraktım hemen ateşliyor.
Hoca gel. Hayır oğlum tuşu var kenarında. Alevleme tuşu var. Hoca dur gel. Hoca şunu kaldırak. İki dakika durdur arabayı.
Benim Wryn şunu tut hemen. Kaldır adamı oraya.
Götür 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 götür. Yönünü çevireceğim dur.
Çevir. Hı.
Heh. Tamam abi başka?
Abi e, diğer koyacağımız bölgeyi bulmak kaldı yani. O da var.
Düz devam edin. Bölge orada. Kaçın.
Bir şey geliyor.
on K oldu.
Kapattım.
dokuz yüz sekiz. dokuz K.
Kapıyı bir şey mi uçuruyor, siz mi uçuruyorsunuz?
Beyler e, bunu koyacak yer lazım. O, bu odayı bulmamız lazım.
Dur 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 dur. Karşıda kusan var. Gitmeyin oraya.
Arabaya
Pusan ne ya? Hiç görmedim.
Kusan bir şey vardı. Patladı herhalde.
Abi burada ben.
A arabayı çekek sonra araçtaki şeyleri hasar veriyor.
Dur hoca şurada altı yüz bir şey var. Çekil. Kapıyı aç. Kapıyı aç hoca. Çekil.
Kaç para oldu?
Tam bitti bitti. on K oldu.
on bir K oldu.
dört bin beş yüz.
Oraya götürmeyeceğiz, oraya değil. O orası bitti, orası bitti.
Nereye?
Başka bir tane daha bulacağız onu.
Nereye götürüyor? Sağda işte şurada diyor.
O değil, o değil. Bak gel bak.
Ha patlamış o patlamış patlamış tamam.
Yürüyerek git. Delireceğim.
Dur. Dur. Lan dursana.
Arkadaşlar fazla para gerek yok.
Dolmadıysa yaratığın oraya götürüyoruz.
Oda bulmaya lazım. Oda bulun, oda oda.
Tamam sen bekle, ben odayı bulacağım.
Şu yaratığı. Abi araba dolmadı mı? Arabayı bence götürelim.
Tam götürüyoruz işte.
Kaç kaç.
Lan! O arabayı parçalar.
Abi aynısını söyledim. Yemin ediyorum aynısını söyledim.
Anasını sikmiş.
Dedim ki sen bekle dedim, ben odayı bulacağım dedim. Benim yüzümdesiniz yani.
Dedim ki arabayı, arabayı götürek dedim ki.
Vallahi billahi.
Arabaya götürüyoruz zaten şu an.
Arabaya hasar vuruyorsun.
Geri zekalı.
Lan! Tüküren geldi.
Tükürdü ısırdı bir de eşek. Lan ağzın içini.
<laughs> Tarık. Sesin değişti Tarık.
Nasıl sesim değişti?
Lan tipin de değişti. Yaratık içine girdi.
Sesime ne, ne oldu?
Dudağın oldu ya.
Tipin. Lan kusuyorsun.
Lan kusuyorsun. Konuşma.
Niye konuşmuyorum? Sesim ne oldu?
Ben kusuyorsun kusuyorsun.
Oğlum kusuyor mu? Dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Dayanamıyorum diyor. <laughs>
Oğlum ne oldu ki sesim?
Çok iyisin paşam.
Baksana.
Bana bakma, bana bakma.
Baksana. Baksana.
<laughs> Sesim öyle mi işte?
O saldı beni.
Tamam gitti.
O sesimi çok merak ettim şu an.
Öyle mi cidden?
Videoda görürsün.
İşte bu yüzden video sonuna kadar izlemeliyim.
Editlerim ben.
Değil mi?
Burası mı? Burada değil.
Evet.
Şu alınacak bir şey abi çok fena para ediyor.
Sağ taraf, sağ taraf.
Buldum.
Çok alınacak bir şey yok.
Gelin. Buldum. Gelin. Buldum. Anan. <laughs>
Bir şey yok. Bir şey.
Buldum gelin. Dur burada bir sürü eşya
Eşya
iki bin dört
var
getiren mi var?
yüzlük iki bin dört yüzlük getirdim ben.
onları koyak. Daha bir sürü eşya var odada. Bekir.
Var mı biraz?
Var var. Taba bas görürsün oğlum işte.
Hayır gö tam daha fazla gözükmüyor bende.
Oğlum siz arabayı aldınız mı?
Hocam aldık aldık hoca gel burası zaten.
O zaman bitirip.
Yürü bitirek. Bitirin arabayı. Geri döneceğiz ha daha ona göre.
Enerjiyi fullleyin öyle gidelim. Yaratık çıkarsa en kötü basarız.
Of,
Oh
Bence bak birimiz Q'ya da
sekiz bin
beleşler yedi bin.
bak birimiz Q'ya küçülsün, tamam mı? Staminası biten kalksın ayağa gitsin amına koyayım.
Ya da hakikaten dediği gibi iki kişi küçülecek, diğer ikisi taşı taşa koşacak.
on yedi K çikolata.
Ya da kaçın beyler. Yeteneğiniz yok söyleyeyim.
Koş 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 koş.
Aynen öyle. Kaça, kaçabilen kurtulur. Hızlı olan kurtulur.
Burada.
Tamam.
Koşamıyorum.
Çünkü ben kustum. Biri öldü.
Heh, canlandık abi, canlandık bakalım.
Biri öldü, birileri öldü, birileri öldü.
Bize ne amına koyayım? Bakayım kaç kişi kalmış.
Burak patladı, Burak patladı.
Gözükmüyor. Bence Burak patlamadı, kaçıyordu yani.
Yo, gözümün önünde patladı, bıçaklı kestim.
<laughs>
Abi yeteneği olan koşsun diyorum. Mal gibi bekliyorsunuz.
Abi benim yeteneğim o yönde.
Tamam bir adam
Abi yirmi yedi kişiyiz var.
Herkes kendi yeteneği.
Aa bırak, dedektör gelmiş.
elinize salaklar.
Alacağız mı dedektör?
Herkes nasıl kurtulursa.
Dedektör. Herhalde
Tuvalete gireyim ya ben.
Kardeşim tuvaletin kapısını açık bırakmayın lütfen.
Reliable Creeper diyor abi.
Beyler, pardon.
Terbiyesiz.
Ne işe yarıyor bu dedektör? Dur bakayım.
Ne yapıyorsun lan burada? He. Şunu aç aç şöyle yok. Ne aldınız? Basma, bozuluyor.
Benim can bir kaldı abi.
Abi kristal önemli ya. Ben kristal almak istiyorum. Neyse. Tumble Lunch. Sprint, Speed, Stamina Upgrades. Abi stamina upgrade alalım ya. Bir de
Bas bakayım onun üzerine.
onları sikem.
<laughs>
Abi ölüyordum az ya.
Lan ne oldu böyle?
Oğlum her şey kullanılıyor.
Öldüler. Hı. Öldü.
<laughs> Kim?
<laughs> Burak öldü.
Oğlum her şey
Burak şu an çok fena küfür ediyordur ya. Abi hepimiz ölmeyek lan oğlum.
Lan bunlar parasını kesiyormuş bize.
<laughs> Bir uçuyor.
Bir tane bomba alalım o zaman ya.
Gidek hadi gidek.
Lazım olur. Aldın mı? Ben almaya bastım ama bilmiyorum.
Hiçbir şey yok ya. A- Ama almış da olabilirsin
Abi siz niye
Hocam şimdi sağlam sövüyor.
bilmiyorum.
<laughs>
trollediniz ya?
Abi Serdar'ın bomba patlatış beni öldürdü ya.
<laughs>
<laughs>
Bombayı bıraktım haritayı direkt.
May
Mayını fırlattım içeriye de. Okey. <laughs> Abi o mayında patlayan sen miydin?
Abi yine leş harita geldi ya.
Wryn Wryn geldi. Wryn uçtu orada.
He. Mayını ben şeyin içine attım. Base'in içi orada bir havaya uçtu.
Bu odada bir şey yok.
Burada da bir şey yok.
Aa, kılıç var.
Al işte.
Süpürge.
Göt bela. Map'e bakın diyor. Adam map'e bakmadan devam ediyor. Adam.
Sakın da değdirme bir yere. Dur ensende öleceğim. Çekilin, on bir binlik kılıç getirdik.
Abi dur. on bir binlik kılıç geldi.
Bu da geldi.
Dur. Dur, kılıç düşüyor.
Yanlamasına koy. Ya da onu şeyin yanına koyabilirsiniz. Bu base'in yanına koyabilir bence. Bu kırılmasın.
Tamam götürek. Bitti.
Bitti mi?
Çekilin.
Ben kıracağım oğlum yavaş.
Kılıç düştü, kılıç düştü. Kılıç düşür.
Ağzımızı. Kaç.
Dayı.
Sessiz sessiz.
Sessiz.
Amına koydum dayısı.
Kılıcı al kılıcı.
Ne oldu lan dayı? Dayı seni vuramıyor mu?
Ananı sikem ben öldüm.
Yer seni. Anan kafayı yedim.
Bu ne ya?
Vuruyormuş dayı.
Ama milleti uyarırken öldüm ya. Dedim ki sessiz olun dedim, patladım ondan sonra.
Burak çok iyi emoji basıyor ya kral. Oh shit.
Oğlum Burak kılıcı koysa bitirdi bu arada.
İlk, ilk fazı bitirmiş olur ama öyle.
Ha diğerini de tek başına yapması gerek.
<clears throat> Abi kafamı bırak artık ya.
<laughs> Alamıyor, alamıyor da.
Sıkışmış orada. <laughs>
Vay yanında kılıç duruyor yerde, gidiyor kafayla oynuyor.
Abi ya dayı geldi ya. Gele gele dayı geldi ya.
Bak şu iksiri atınca canlanıyor muyuz acaba? O da yeşil. <laughs> Nasıl koş? O da canlanma bence çok saçma olmuş. Şey bittikten sonra canlanıyoruz. Baya ikinci yarıda, ilk yarı bittikten sonra canlansaydık daha iyi olurmuş bence.
Bence onunla ilgili bir şey vardır da biz hala çözemedik yani.
Aa bak şurada da enerji var bak. Enerji seviyesi
Olabilir.
Evet ben ben full enerji şeyi aldım.
var arabada.
Taşı aldım. Da ne işe yarıyor bilmiyorum enerji.
Neye yarıyor enerji acaba? Aa işte enerji taşını fullediğin için ben az önce Burak arabayı binince doğdum acaba. Bir ara arabayı attı ya biri benim kafamda.
Hiçbir fikrim yok.
Doğdum ben direkt. Kesin oradandır.
İkinci fazla doğuyorsun. Bilmiyorum ki.
Oğlum Burak oyunu falan mı unuttu acaba?
Hocayı öldüreyim mi?
Arabayı götürmüyor da etrafı geziyor.
Bu adam öl- ölmesi lazım.
Öl şey diyor şu an muhtemelen. Canlı var mı?
Evet onu arıyor galiba. Konuşmadan arıyor ama.
<laughs> Kendini şey sanıyor. Sessiz çocuk sanıyorsun değil.
Ah,
Oğlum on üç kalmış amına koyayım.
ah lan üç bin
O pompalıyla sıktı dede kılıcı da.
Dede kılıcı iki kere tu- iki tur sıktı zaten.
He.
Orada cam mı dolduruyor acaba?
Yok sadece fırlatıyor. Ne hasar veriyor ne bir şey yok.
Zevkine.
İşte bence onunla ilgili bir şey yok.
Bak bak benim kafayla nasıl oynuyor bak bak.
<laughs>
Biri söylesin E S C'de intihar var.
Ne var?
E S C'de intihar edebiliyor karakter. E S C self destruct yazıyor ya.
Ha sert.
Orada.
Abi
Aa çek, rengini de değiştirebiliyorum burada.
Oo.
Açık mavi yapacağım. Çok daha
ya dünyanın en <laughs> gitti on bir binlik şeyi bir anda üç kere üç yüz düşürdü ya.
<laughs>
Giyirdi mi ne oldu?
Burak. E S C'de self destruct varmış yani şey kendini intihar edebiliyor musun? Camdan aşağı atlayabiliyorsun yani.
Geldim.
Amına koyayım.
Hayır. Aşağı düşeceğim.
Lan lan ananı sikeyim.
Oğlum o ne? Kim vurdu lan bana?
Oğlum çok saçma öldüm yani.
Abi bu ne yapıyor? Bu ne biçim oyun?
Aldım fırlattım aşağı.
Bir kere bayıldık mı kalkamıyoruz bile. Ama bak böyle sinirlendi.
<laughs>
<laughs>
Next time. J M V D M V Scared P F T D M M R S R seven underscore S O R V I S L K F L L L L E K G F N S A
L Y T D S H D D F J W O J F D F L K W F E I I V A Y K W O P D W P E F S U L K Q O N
Eğlenceler.